İyi günler arkadaşlar. Burada bir iskarpile kabuk altı kalem aşı yapacağız. Bu anac, anacımızı bir ay önce kesmiştik. Ağlaması bitti. Şimdi geldik tekrardan alttan yarım santim gibi e, dokuya, odunsu dokuya girecek şekilde testere ile çizik attık. Gel şöyle. Bak buradan yine de tahliye etmeye başladı. Ama yukarıda bakın, yukarı bak yukarı. Yukarıda suyumuz yok. İlk kestiğimizde tabi buradan aşağı akmış ama yukarıda yok arkadaşlar. Şöyle bir perdahımızı yapıyoruz. Arkadaşlar kullandığım aşı çakısı da C D iki Arif Ceviz Dede Arif ustamızın yaptığı bir çakıymış. Gerçekten yani jilet gibi. Gerçek diyorum yani. Bu kadar beklemiyordum. İki göz var arkadaşlar. İki göz. Gerçekten yani on numara bir aşı çakısı olmuş. Şu şekilde kenarlardan anaçla öpüşsün diye alıyoruz. Buralardan neden alıyoruz? Yeşil dokuyu alıyoruz bakınız. Ölü dokuyu alıyoruz. İçe doğru kaynama yapsın aşımız. Erkenden kallus kambiyuma dönüşsün. Sıkıntı kalmasın diye. Evet. on numara iskarpilemiz. Buralarda sessiz ol oğlum. Evet. Kalem de karşısına takacağız.
Tam karşısına bir çizi attık. Sonra ölçümüzü aldık. Ne demiştik? Ölçümüzü hafif dar alıyoruz. Kalemimizi anaç sıksın diye. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ise dışından bir streç bağlıyoruz.
Çamuru bulaştırmadı.
Sonra özel yapım kilimiz. Şöyle bolca sürüyoruz. Buraya dikkat edelim. Şöyle aradan geçiriyoruz. Şu gözlere dikkat edelim. Streçin içine almadan. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hava alıyor mu? Almıyor. Hava alsa ne olur? Bir taraftan çamur, kil dışarı çıkar. Evet. Dediğim gibi alttan ağlamamız devam ediyor. Bak, bakın. Bu su yukarı çıkarsa aşı tutmaz. Üstüne son olarak likit aşı macunumuzu da sürelim. Videomuzu tamamlayalım.
Ahmet Bey, burası neresi?
İsaviller Obası.
Suçatı.
Suçatı İsaviller Obası.
Evet, Kahramanmaraş, Suçatı, İsa Veliler Obası,
İde Tarla.
İğdeli Tarla değil mi?
Evet.
Hemen şu üst tarafımız da Karadut Obası. Yiğit Gürocak Hoca'nın köyü. Evet, yukarı taraf.
Evet.
Evet arkadaşlar, gönder abi. Kanalımıza, YouTube kanalımıza abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Kahramanmaraş'tan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Görüşmek